Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanmış olan örnek soruları çözeceğiz. Hemen bakalım birinci sorumuza. Bazı mikroorganizmalar çevrelerindeki inorganik bileşenleri oksitleyerek enerji elde ederler. Bu süreç atık su arıtma işlemlerinde önemli bir rol oynar ve özellikle amonyak, kükürt ve demir gibi kirleticilerin giderilmesi, çevre kirliliğinin azaltılması ve arıtma sürecinin etkinliğinin artırılması açısından kritik bir yöntemdir. Bu süreçte görev alan mikroorganizmaların beslenme şeklinin adını ve tanımını yazınız. Arkadaşlar burada inorganik bileşenleri oksitleyerek enerji elde ediyorlarmış. Demek ki bunlar kemosentetik canlılardır. Bu canlılar inorganik maddeleri oksitleyerek enerjiyi elde ederler. Daha sonra bu enerjiyle inorganik maddeden organik madde sentezlerler. Yani bir beslenme şeklidir. Yani üretici canlılardır. Nitrit bakterileri gibi, nitrat bakterileri gibi bakterileri bunlara örnek verebiliriz. Yani sadece ve sadece bazı prokaryot canlılar tarafından gerçekleştirilir. Dolayısıyla böyle toparlayabiliriz. Bu canlıların beslenme şekli kemosentezdir. Kemosentezde inorganik maddeden organik madde sentezlenir ve bunun için gerekli olan enerji inorganik maddelerin oksidasyonundan sağlanır. Sadece bazı prokaryot canlılar tarafından gerçekleştirilir diyebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Turşu yapımında taze sebzeler, örneğin salatalık, biber, havuç iyice yıkanarak doğranır ve sterilize edilmiş bir kaba yerleştirilir. Üzerine su, tuz karışımı eklenir. Ardından kabın ağzı hava almayacak şekilde kapatılır ve üzerine bir örtü örtülür. Bu şekilde oda sıcaklığında üç yedi gün arasında bekletilen sebzeler doğal bir fermantasyon sürecine girer. Bu süre zarfında sebzelerin lezzetleri değişir, turşu olgunlaşılarak tükete, tüketmeye hazır hale gelir. Turşu yapımı sürecinde gerçekleşen fermantasyon çeşidini ve bu fermantasyon sürecinde oluşan ortamın turşu yapımına sağladığı katkıları açıklayınız demiş. Arkadaşlar burada gerçekleşen fermantasyon laktik asit fermantasyonudur ve bakteriler tarafından gerçekleştirilecektir. Dolayısıyla turşu bundan dolayı arkadaşlar probiyotik özellik göstermektedir ve bağırsak sağlığı için faydalıdır. Buradaki bakteriler glikozu kullanacak ve enerji elde etmek adına fermantasyon gerçekleştirecektir. E, laktik asit oluşacağı için asitten kaynaklı ortamın pH'i azalacaktır. Bu da mikroorganizmaların, zararlı mikroorganizmaların üremesine engel olacaktır. Aynı zamanda da tat, e, ekşi bir tat oluşturacaktır. O zaman şöyle toparlayabiliriz. Laktik asit fermentasyonu yaparlar. Laktik asit bakterileri tarafından gerçekleştirilir. Bu yüzden turşular probiyotik özellik gösterir ve bağırsak sağlığı için faydalıdır. Laktik asit fermentasyonu gerçekleşirken besinlerdeki glikoz azalır, laktik asit artar, bu da ekşi tat oluşturur ve pH azalır. pH azalması besini mikroorganizmalara karşı daha dayanıklı yapar. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümü bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar dilerim.